Abartısız söylüyorum, yaklaşık bir 7-8 dakikadır şu ışığı bekliyorum. Niye böyle lan bu? Bir şey mi oldu? İlk defa bu kadar uzun yandığını gördüm lan bunun. Ha. Aha kırmızı yanıyor bak. Yanıp sönmüyor. Yanıyor. Yanıp sönmüyor arkadaş. Yanıyor. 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 Geçme. Geçme, yanıyor. Yanıyor. Şimdi bak söndü. Ehliyeti nereden alıyorsunuz ya? Bazı insanlar gerçekten kural bilmiyor arkadaşlar. Tartışıyorsunuz bir de bunlarla. Çekilsene kardeşim geçeyim. <laughs> Bu en azından öyle bir şey yapmadı da. Hop yeşil. Yeşil yandı. Işığına niye dikkat etmiyorsun? Niye dikkat etmiyorsun ışığa? Bana yeşil yanana kadar sana kırmızı yanıyor. O kesin zaten. Ondan da önce bir sarı yanıyor yani. O sarıda niye geçiyorsunuz ki oğlum? Aman. Spider-Man hislerim olduğu için arkadan hemen yanaştığını hissettim. Sizin de böyle olmanız lazım arkadaşlar. Spider-Man, Spider-Man does whatever a spider can. Shoot a web anytime. Hadi reis hadi ya. Ha, ablacım hadi ya. Tamam hadi ya. Dön artık, dön artık, dön, dön, sıkıntı yok. Dön lan, senin yolun, dön, dön. Geç reis geç, çöp koklayacağız, geç. Geç, geç lan, geç lan, geç, şeridinde kal. Of, bütün çöpü kokladım ya. Bakayım. Bornova bölgesinde <laughs> çürük et. Benim lastiğim mi inik lan? Öndeki araç uzakta mı? Evet biraz inikmiş. Frenlerken fark ettim de. Sıkıntı yok ya. Atlama yola. Atlama artık. Çarpışalım mı yani şöyle? Enayi. Yola böyle mecburi çıkman gerekiyor. Çünkü kenardan hiçbir şey görünmüyor ya. Öyle yollarda lafım yok. Böyle yola burnunu sokan araca lafım yok. Hatta üstüne fren basıp yol da veriyorum onlara. Ama birbirimizi görüyoruz böyle. Yol açık. Orada niye yola kadar burnunu çıkarıyorsun ki? Amaç belli orada yani. Hani seni umursamıyorum, ben yola çıkarım. Bak şuradan çıkan adama bir şey demem. Arabacılar bizi sevmiyorsa biz de arabacıları sevmiyoruz arkadaş. Bak görüyor musun? Amcaya bak. Yavaş lan yavaş. Nereye gidiyor bu kadar hızlı? Ne yapıyor bu kadar hızlı? Ya arkadaş bunlar malzemelerini zamanında götüremiyor diye trafikteki bunca insan sıkıntı mı çeksin ya? Burada yanlış şeritteyim şu anda. Şu sağ taraf daha açık. Ama bir kere geldik buradan, yapacak bir şey yok. Buradan motorcu fırlayabilir. Şöyle bir bakalım iyice. Uzaklardan geliyor bir tane, sıkıntı yok. Devam. Neymiş lan bu trafik? Özledim ama buranın trafiğini ya. Dörtleri açık motorcudan her zaman korkacaksın bak dediğim gibi. Çünkü sinyali yok yani onun. Belli. Kuryelerin kullanışını ben de sevmiyorum ya. Hani şey kullanışı var resmen. Ben dalıyorum, herkes Allah'a emanet. Emniyete haber verin, artık kimse emniyette değil. Bağlan artık, bağlan artık, inatlaşma. Bas frenini geç ondan sonra ya. Geç. İçinden geçemeyeceksin sonuçta onun. Ne o yolcu? Ya senin ben. Ya. Bak bak yolcu indiriyor. <laughs> Ulan trafiğe bak. Hayır, arkadaki araçlara ne kadar uzun süre eklediğinin farkında değil yani. Ne olacak ya, beklesinler 2 dakika ya. Ya yolcu indiriyoruz ya. Nerede indireceğim başka ya? Aslında trafik sadece bir illüzyondan ibaret arkadaşlar. Bunu kanıtladığım videoyu izlemek için bir önceki videoya bakınız lütfen. Bak şurada fren basamam. Yola bakın. Buraya motorcular düşsün diye birileri bir şey dökmüş. Gel abim, kimi indireceksin söyle. Yolcu mu arıyorsun, gel. Bak bak, selektörü dağıtıyor. Abim sen ne yapıyorsun abim, sen ne yapıyorsun ya?
Burada bunlara laf ediyor. Sen yaptığın işe bak. Utandırıyorsun bizi ya. Benim oğlan dışarıda hiç ağlamaz, hiçbir şey istemez dersin ya. Sonra çocuk dışarıda ağlayarak oyuncak ister. Ha işte aynen öyle bir an yaşandı az önce. Burada kime ne anlatıyoruz be abi ya? Ops, nasıl kaydı lan öyle? Pardon reis, aklını aldım senin de. Arka lastik biraz inik de. Radar hız kontrol. Bunu dediklerine göre, uyarısını yaptıklarına göre radarlar aktif. Çok büyük ihtimalle radarlar aktif. Şu yuvarlakta durmayın arkadaşlar. Sıkıntı olur. Geçemezsiniz sağa sola. O şeritte kal yeterli. Gelme daha fazla. Hah reis ya. Plaka yok tabi. Utandırdı vallahi yine bu da. Oh be, kış mevsimi geliyor artık, böyle etraf kış kokuyor. Burası biraz daha farklı bir koktu da az önce ama genel olarak kış kokuyor yani etraf. Tam şu anda tramvay gelirse ne olur? Bak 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 nasıl bu tarafa geliyor. Ben de ablanın yakın arkadaşlara atılan hikayesini izlerim. Bak izliyorum. Sen bilirsin. İstersen sıkıştır vallahi. Beraber Instagram'a bakarız hadi. Vallahi söylüyorum arkadaşlar. Beni sıkıştırırsanız DM'lerinizi okurum. Siz bilirsiniz. Ha, gidemiyorsam ne yapacağım? İçeriye bakacağım. Haberiniz olsun. Motorcuya yol verin. Bak zorunda değilsiniz ama vermezseniz mesajlarınızı okurum. Bu kadar. Burada ne yanmış lan böyle? Aman yarabbi. Motor. Orta şeritte fren basanlar. Sol şeritten yavaş akanlar. En iyisi sağ şeritmiş lan yine. Aynen. Üşümüyorsunuz mu? Oğlum vallahi soğuk hava ya. Hadi dikkatli olun. Ama onlar rüzgarı böyle almıyor ya. Tabii üşümüyorlardır şu an. Hava güzel aslında. Sadece rüzgar soğuk. <laughs> Sizin adam izin vermiyor ki gideyim. <laughs> Eyvallah. <laughs> Dayı dur ya diye bağırıyor. <laughs> Adam da o sırada üzerime kırıyor. Ya böyle yolu alamazsam şikayet ederim oğlum bundan sonra. E şu an o trafik polisi ne yaptı ki oğlum? Zaten yeşil yandı. Trafiğin yoğunluğuna göre dur kalk yaptırsa ya. Daha güzel olur bence. Benim kişisel fikrim. Bir de yani yayalar için şu yol durduruluyor ve ışıklar var. Çünkü bir bağlantı yolu yok. Onu da üst geçitle çözemez miyiz ya? Neyse fikrimizi kendimize saklayalım. Aman belediyeye iş çıkmasın maazallah. O değil de polisler şuraya bir yere bir çevirme atsalar var ya. Neyse karpuz kabuğuna dönmesin şimdi mevzu. Zincirim baya kötü lan. Şu çocuklar motoru vurmaya çalışıyor. Motorla da ittiler. Yok yapamadılar bir türlü. Şey açsana, arka ayaklı aç. Şöyle dönelim ben iteyim. Olur mu?
İstiyorsan buraya gideyim abi, buradan buraya düz gidelim.
Olur tamam. Dur oraya kadar da iterim. Bekle bekle. Bekle.
Boş ver abi, elimi gideyim ya.
Sıkıntı yok ya, biz çok gittik böyle. Şimdi şuradan dönerken yok yok gayet iyi, her şey yolunda.
Şey abi, gazla alakalı. Veriyorum gazı, çalışıyor motor ama gitmiyor.
Debriyajı salınca da çalışır, sıkıntı yok.
Yok çalışıyor. Gazı yediremiyorum ya. Gaz yemiyor şu an.
Hı hı. Allah Allah.
Kafayı aldı tekerde salak.
Ha, geçmiş olsun. İkinci vitese al, hız 30'a falan çıktığında bana söyle, ben bırakayım sonra vur. Bekle hızlansın biraz, bekle.
30 abi.
Vur.
Yine istop etti.
Ben iteceğim mi?
Olur olur gel. 30'a çıksın. Ondan sonra sen bırak de ben bırakayım, sonra vur.
Allah
Sonradan gazı vermiyor.
yemiyor ama.
Bir dursana bakayım. Gaz teli çekmiyor galiba onun.
Allah Allah. Zaten burası şey.
Hı hı, gaz teli çekmiyor. Yoksa motor çalışıyor zaten.
Evet evet.
Yok yok, gaz aynen. Gaz şu an içeriden teli zor tutuyor yani. Bak bu çok gevşek. Yani şöyle yapsam bile az gaz veriyor. O yüzden gitmiyor.
Ne yapmamız lazım peki şuna?
Şunu şuraya düzeltmemiz lazım.
Bakabilir miyim yani? Şuradan şeyden mi?
Bunu öyle bir sabitleyeceğiz ki şu an az... Ha, ama şey burası tutmuyor ya.
Evet.
Şey gibi düşün. Mesela tam gaz veriyorsun ama aynen tel çok az çekiyor onu.
Yarımını alıyor gibi. Çeyreğini alıyor.
Çünkü bu çökmüş aşağı.
Evet, çok boşluk var zaten.
Evet.
Ne yapacağız peki bunu?
Şunu bu tarafa alsak bir şey olmaz da. Alamayız ki.
Nasıl alacağız ki?
Bu nasıl gitti oraya ya öyle?
Ya bu teker yaparken çocuk düşmüş de.
Yanınızda cırt var mı?
İşte yok maalesef ya.
Ben normalde taşıyordum da bugün yok yanımda ya. Bir iple falan böyle bağlasak. Şunu şuraya bağlasak okey şu an bu böyle.
Böyle tutsam. Böyle.
Tutabilir misin böyle sürekli?
Şöyle.
O kaydığı anda gazı bırakmış gibi olacak ama.
Tamam, ben halledeceğim onu.
Tamam. Bunu böyle tutarsan okey. Sen istediğin yerde dur, bırak de ben bırakırım. Bırak demedin ama. <laughs> Bırak demedin, ayağımı alıyordun ha.
Allah Allah. Ha valla.
<laughs> Öyle.
Ben 20 25'e çıkınca direkt
Sen vurduğun anda motor gerimde kalıyor benim. Arka ayağım şöyle kalıyor. Yok yok, sıkıntı yok.
o böyle tuttum, gaz verdim ama yemedi. Neden oldu o? Şey, ayak marşında da şey var. Koruma demiri var ya, çıkartamıyor çocuk.
Hı hı.
Allah.
Bence ayak marşından değil. Ayak marşından olsa hiç bu marşı bile almaya çalışmazdı. Alıyor sonra istop ediyor çünkü biz normalde böyle bir yerden bir yere iterek götürüyoruz motorları. Eğer itebiliyorsanız götürün. Bunun aküsü bitmemiş bu arada.
Evet.
Teker yapıyor musun sen?
Ben mi?
Hı hı.
Yapıyorum ya.
İşte yapmayın bak. <laughs>
<laughs> Yok, bende 450 SR var. Ben yapıp bırakıyorum da öyle ayağa kalkayım hani şey yapayım falan. Sakat ya.
Direkt kesse şu tuşla alakalı bir şey deriz.
Hı hı.
Enjeksiyonla, ama direkt kesmiyor. Alıyor ondan sonra bırakıyor. Yani tamamen gaz koluyla.
Bence bizim biraz daha hızlı olmamız mı lazım acaba?
Nasıl istersen ben çıkarırım seni istediğinizde.
Tamam öyle yapalım. Ben gene aynı şey.
Ama bak şu bile böyle bak. Bak.
Evet işte sıkıntı.
Şu bile gaz farkı yaratıyor yani, haberin olsun. Şöyle tutsan. Ama şunu böyle yaptığın anda bu geri gelecek ki böyle.
Evet.
Nasıl?
Biz de şöyle şöyle tutsak.
Yap bakayım.
Şöyle.
Mesela gaz aç. Gördün mü? Öyle iniyor aşağı. Ha, şu an iyi.
Ha.
Şu an böyle açarsan okey.
Tamam. Bir 30-35'e çıkmamız lazım.
Tamam ama vurmadan önce haber ver. 30-35'e çıkacaksan da ikinci vites al.
2'de de.
2'de mi? Tamam. Korkuttun beni bak, vurmadan haber ver. <laughs> Dön buradan biraz. Heh, tamam.
Vuracağın zaman haber ver. Vur. Boşal boşal boşal. Olmuyor değil mi? Ama çalışıyor, gidiyor yani. Gazdan dolayı istop ediyor motor. Boşa alıp marş bassana, çalışıyor mu öyle? Ha. Ama yüksek bir masraf çıkmaz, onu söyleyeyim. Öyle büyük bir şey yok ya. Tabii şunlar böyle parçalar pahalı tabii de. Öyle düşündüğü gibi motor içinde bir problem olmaz. Bunların içinde şey oluyor, denge sensörü oluyor. O ters dönmüş de olabilir. Ama o zaman hiç çalışmaz. Gel oraya götürelim. Sigortacısını çağıralım. Bedava çekici hakkı oluyor, götürsün.
Aynen doğru söylüyorsun.
Motor kimin?
Arkadaşın abi.
Ha sigorta şirketi hangisi?
Çekici hakkı motorlara sunmuyorlar abi.
Sunuyorlar, defalarca çektirdim ya.
Bak kazadan dolayı değil mi?
Yok yok. Polis çevirmesinde çektirdim. Lastiğim patladı çektirdim.
Polise bir zahmet çektir ya.
Ha?
Polise bir zahmet çektir ya.
<laughs> Yok öyle değil. Yani kendi çekicimle bedava çektirdim.
Ha.
Çekici hangi sigorta?
Bilmiyor ki. <laughs>
<laughs> Sigortası var mı? Ha.
Var var, sigortası var ya.
Onu nasıl öğrenebilirsiniz?
Abi sende anahtar yok mu? Sen anahtarsız gezmezsin normalde.
Ne anahtarı ya?
Değil mi? 14-15 falan bir şey yok mu?
Ha <laughs> yok vallahi. Onu iterek götürmeniz lazım.
Direkt takla attı motor. En son kafamı çevirdiğimde motor bir kere sekti.
Burada tek ne işin var abi?
Ha?
Sen tek geldin. <laughs> Sen burada ne işin?
Oğlum herkes motoru sattı. Ne yapacağız başka? <laughs> Tek kaldık. Hadi siz de gezelim. Hadi çıkın.
Nereye? Sen gideceksin, biz ne yapacağız?
Bilmiyorum, gidelim hadi. <laughs> Yok oğlum yavaş gideriz ya, bir şey olmaz.
Ben de geleyim mi?
Al teker yap al. Gel. <laughs> Gel teker yap sen. <laughs>
Hayır, normal cisim bir şey yok. Ayağını arkaya koymuş, dizini. Ayakta çek çekiyor.
Yani motor bloğunda çok bir masraf çıkmaz da şu ıvır zıvır parçalar, onlar sadece masraf çıkarır.
Gitmiyor mu abi ya?
Bence de.
Bence de bu şeyden kaynaklı.
Ateşleme değil mi zaten?
Evet.
Aynen aynen.
Şu ayak başta çalışmaz mı abi?
Oğlum çıkartamıyorum.
Gaz verilmiyor zaten. Yani çalışsa bile istop edecek yolda.
Varsa anahtarın dene. Çıkart şeyi.
Ha böyle olacak aynen. Ama bu öbür tarafta olmayacak mı? Üstte olmayacak mı burada?
Bu burada olacak.
Aynen, ben de onu diyorum işte. Bu nasıl alta girdi?
O öyle olmayacak ya.
Abi takla attı motor zaten.
Oğlum o zaman fren basınca bu burada mı oluyor?
Evet.
Nasıl ya?
Öyle. Ha bu yukarıda olması lazım. Bunun böyle olmaması.
Ha bu inmiş aşağı o zaman.
Aynen bu iyi.
Ha bu böyle dönmüş aşağı.
Evet. Ne kadar katlanırdı.
Sigara içiyor mu abi?
Yok yok eyvallah. Sen de içme.
Ne kadar katlanır.
İnşallah.
<laughs>
Sen kayıtta değilsin ama.
Kayıttayım.
Kayıtta mısın?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Ha.
<laughs> Abi
<laughs>
Aha sesi yapmadı.
şuradayım bak, buraya doğru geliyorum, çektim. Dedim bir de ayağımı koyayım bakayım nasıl oluyormuş. Gördün mü?
Gördün nasıl oluyormuş. <laughs>
Bence abi boşa deniyor.
Öyle gaz verme de tekere gelir önde, neyse.
Sen al onu oradan abi. <laughs>
<laughs>
Varsa daha kuvvetli birisi.
Ben sadece canım istediği için. Oğlum boşta lan bu.
Yarısı öyle zaten abi.
Sen de dene. Hiç denemedim demezsin oğlum dene.
Evet, sen de denesin. <laughs>
<laughs> Bir daha nerede geçecek bu fırsat? <laughs> O hırslandırdığı yerde bırakacaksın artık. Yok yok, no, daha kolay çalışır normalde ya şu an.
Yani evi boş ver. Seni buradan bir benzinliğe götürsün bence okey. Kitle git eve. Sonra bir şekilde al motoru.
Benzinliği ben bırakırım.
Zaten şu ileride şel yok mu?
Hı hı.
Ya daha mantıklı değil mi?
Niye iyiliğimi küçümsedin? Ha? <laughs> Yakın diyerek niye iyiliğimi küçümsedin?
Demedim ki abi, yakında olduğunu söyledi.
<laughs> Denge sensörü olabilir mi ya? Var mı bilgisi olan?
Yok abi onlarda.
Yok mu denge sensörü? Nasıl yok ya?
Ne denge sensörü abi?
Kıçta oluyor lan küçük.
Ya yok abi Allah aşkına ya.
Küçük.
Allah koruma. 3 kulu Allah be eylem yap.
<laughs> Ha? İttirirken düşer. Düşün bir. Hayır hayır. O kim basacak mesela? Biri üstünde değil mi?
Boğuluyor.
Tamam ama bastığın an devrilme ihtimali var.
Ağırlığı zaten tek bir tarafa veriyor ya abi. CG olsa tamam diyeceğim.
Yaparım diyorsan itelim.
Buna iddia koyalım. Senin masrafını burada karşılarız. Denemek 5 lira.
Ben maç basarım. Çalıştırana 100 lira.
Ben iterim. Giderken yapacakmış. Giderken marş basacak.
O nasıl olacak oğlum?
Abi bir şey söyleyeceğim. Yürüyen motora marş vermek çok mantıklı değil bence.
Tabii mantıklı değil yani.
Ne diyor?
Niye lan? Hep öyle vuruyor zaten.
Yokuş aşağı hep öyle biliyorum.
Buna nasıl basacağız ki giderken?
Basarım diyor. Okudum onaylıyorum. <laughs>
Ben okudum onaylıyorum.
Sen değil o. <laughs> Sen niye?
Yapacak bir şey yok. Onaylamama ihtimalim var.
Abi
Çünkü çalıştırmaya çalışıyor adam da zaten.
Can abi.
Ah keşke benimki de böyle marş alsa.
<laughs>
İstiyorsan benim motorla dene.
Niye?
Şey. Sen de zorlanma.
Sen de bunu kullanacaksın sonra. <laughs>
Yapalım mı?
Yani kendi riske atma tabii. Bütün gücünle şey yapma. Hafif vur. Olmuyorsa yapacak bir şey yok.
Bassana bir dakika.
Abi sen bence diğer taraftan ittir.
Öyle yapacağım. Niye sol ayağım güçsüz mü benim? Onu mu demek istiyorsun? <laughs> Allah helal olsun, sonunda çalıştı. Çocuk evine dönebilecek. Teker faciası.
Can abi birazdan fotoğraf çeksek olur.
Olur olur, çekilelim tabii ki.
Baştan bile çalışıyor.
Bravo! <laughs>
9 kişiyiz, bir kişi çözdü.
Ben biliyordum zaten. Siz bak.
Bak aramızda
Aynen abi.
<laughs> Siz biliyor musunuz diye sizi test ediyordum oğlum. Ben biliyordum zaten.
30'da gittik, 35'te gittik, yapamadık.
Ya şey gibi hani çok sıkı kapaklı bir şey açılmaz ya. Biz gevşettik oğlum ondan onu. <laughs> Evet, sonunda kardeşimizin motorunu hallettik. Halletmeye çalıştık diyelim. İki kişi geldi, hallettiler sağ olsunlar. Bu arada arkadaşlar kameramın şarjı maalesef ki çok azaldı ve bitmek üzere. O yüzden buraya kadar izlediyseniz like.
Efendim telefonu açamıyorum başkan.
Şimdi şurada araç orta şeride.
Geleceğim. Biz E-Devlet'ten tutanak tutabiliyormuşuz abi.
Araç şeride çıkarken motorlu şuraya çarpıyor.
Yok yok, E-Devlet'ten tutanak tutabiliyormuşuz abi.
Araç plakası bu.
Yol önceliği var. Sen dümdüz gelmiyor mu? Değil mi?
Motorun plakası bu.
Sinyali versin. Yol önceliği.
Motorcunun bacağında ağrı var.
Ben hızlı gitsem var ya gelecek.